Eğer
Onun
Olur mu öyle şey ya?
sağlığı el verirse Aziz Yıldırım ve Aziz Yıldırım'ın işaret edeceği bir kişi e, bu yılın sonuna yetişmese bile iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde Fenerbahçe'de bir olağanüstü seçim olur.
korumaya da ihtiyacı yok.
Bak götüremez. Gelirler şu anda Ali Koç dönemindeki gibi olmayacak. Fenerbahçe'nin
Kobani yok mu abi? Anlaşmadın.
kimine göre dokuz yüz milyon dolar ama kulübün resmi yapmış olduğu açıklamada da dört yüz altmış iki milyon dolar borcu var.
Tamam. Peki Kobani ile anlaşmadın mı sen sponsor olarak? Bir gelirin var Kobani'den.
Kobani kim?
Abi çoban işte yoğurt yok mu yoğurtlar?
Ha, yo yoğurt.
Yunan yoğurdu.
Ha.
Yani anlaşmadın mı abi? Anlaştın. Oradan gelecek. E şimdi ben Ali Başkan'ı sence?
Yani yıllık on milyon euro.
Bak Ali Başkan bence.
Bak yıllık on milyon euro şu anda Nene'nin, Nene var ya bana göre hani çok Fener, Fenerbahçe'de oynamaması gereken veya Jhon Duran'ın maliyetlerinin e, yarısını falan karşılar.
Tamam. Oradan gelecek. Evet. Bizim nene değil yani. Futbolcu nene.
Bak Galatasaray Kulübü'nün Florya ve Riva'dan beklediği büyük bir gelir var ve geliyor. Ve üstelik Galatasaray burada bir çeyrek final, yani gruptan çıkması durumunda Galatasaray'ın kasasına kırk milyon euro girecek. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek finale kalırsa alacağı para dört milyon euro.
Çıkarsa.
Bak bir tanesi kırk milyon euro, bir tanesi dört milyon euro.
Orada yok evet. Orada.
Bir tanesi kumarı büyük oynuyor, bir tanesi kumarda hep res çekip darmadağın oluyor Fenerbahçe Kulübü.
Müthiş fark var.
O yüzden Saadettin Bey şu an, bir de Saadettin Bey yanlış anlamasın, çok cimri bir adam. Yani e, cebinde akrep olan biri. Bu kimine göre <laughs> iyi, kimine göre kötü.
Ya nerede? Ya Serhat bayılıyorum sana.
Hayır, şunu söylüyorum bak. Çalışanları, holding yönetmesi. Bu e, çok eleştiri bir konusu değil. Bazı adamlar vardır cömerttir.
Abi onun şirketi abi onun.
Şunu demek istiyorum.
Şirketi başkanı.
E, Fenerbahçe doğal olarak büyüyemez. Saadettin Bey de küçülmek durumunda.
Ben sana çok katılmıyorum.
Küçülmek durumunda Fenerbahçe Kulübü. Bakın Fenerbahçe Kulübü Saadettin Saran'la bırakın çıta atlamayı
Abi Fenerbahçe Kulübü'nün geliri yok.
daha da küçülür.
Geliri yok mu Fenerbahçe Kulübü'nün? Loca gelirleri.
Gideri daha fazla. Ne olursa olsun gideri çok daha fazla.
Abi loca gelirleri, forma gelirleri, sponsorluklar. Yani bilmiyorum Fenerbahçe bu kadar da yani bu kişilere bağımlı değil yani Ali Koç'a ya da Saadettin Saran'a ya da Aziz Yıldırım'a. Fenerbahçe büyük kulüp abi.
Günün sonunda Adnancığım, günün sonunda
Kendi özelliğinde de var.
Şampiyon olmadığın sürece bak, üç büyük kulüp şampiyon olmadığın sürece, iyi futbol oynamadığın sürece gelirlerin artmaz abi.
Evet. E ne olacak? Beşiktaş battı.
Ondan sonra alır. Ne?
Beşiktaş battı da Orkun aldı. Beşiktaş kırk elli milyon euro verdi.
Kaç aldı?
kırk elli milyon euro yakın Orkun aldı.
sonuç nerede abi, sonuç?
Aldı, aldı
Medyada, medyada,
Darmadağın oldu.
yani. Ya tamam.
medyada, medyada, medyada başkan mı savunuyor yoksa bir tane orada kiralık bir adam var.
Onları bir konuşuyoruz. Kim?
Üyeyim falan diyor. Demediğini bırakmadı. Anladın mı? Kim o?
Nerede?
Kim ya?
Beşiktaş da Beşiktaşlı ya.
Kiralık bir adam var.
Kiralık kim kiralık?
Ya nasıl kiralık? Ya kiralık gibi yani.
Kim abi? Kimden bahsediyorsun?
Ya söyle, ismini vermek istemiyorum. İsmini vermek istemiyorum abi. Her türlü.
Neyle ilgili söylüyorsun abi?
Her türlü abi, her türlü Beşiktaş'ı kurtarabilmek için, anladın mı? Her türlü hakareti yapıyor. Yalanı söylüyor. Her türlü. Her türlü. Başkanından en ufak bir şey yok.
Kurtarabilmek için mi?
He?
O nasıl kurtaracak abi Beşiktaş'ı?
Kurtarabilmek için mi?
O nasıl kurtaracak abi?
Yok abi, Beşiktaş'ta şu anda Beşiktaş'ın
Beşiktaş'ı nasıl kurtaracak abi?
Bak çok açık ve iddialı bir şey söylüyorum.
Hepsi bitmiş. Kulüpler bitmiş bitmiş.
Galatasaray, Dursun Özbek, bu Okan olur veya olmaz ki şu anda görünen o ki Okan'ın da sözleşmesini tekrar iyileştirmeyi düşünüyorlar. Okan Buruk hoca, evet.
Öyle mi? Tekrar mı düzelecek?
Efendim?
İyileşecek yani sözleşme.
Tabii yeni bir sözleşme teklif ettiler. O da ya dördüncü şampiyonluk yapacak. Ondan sonra muhtemelen Fatih Terim'in bu dört yıllık şampiyonluğunun e, rekoru geçmek için beşi de kovalayacak.
Abi
Heh. Heh.
Dursun Özbek yani dördüncü şampiyon olursa tarihe geçecek Faruk Süren.
Heh.
Doğru mu?
Heh.
Faruk Süren'den sonra Dursun Başkan dört şampiyonluk şu an.
Şunu demek istiyorum. Fenerbahçe'de Saadettin Saran, Beşiktaş'ta kim olursa olsun, ister Serdar Bilgili gelsin, ister Fikret Orman gelsin, kim olursa olsun Galatasaray görünen o ki bu kadro yapılanması ve uzun vadeli sözleşmelerle sadece iki bin yirmi beş yirmi altı değil, yirmi altı yirmi yedi, yirmi yedi yirmi sekiz yıllarında şampiyonluktaki yüzde, yani yüzde vermeyeyim, kuvvetle muhtemel en büyük adayıdır.
Ya çok çok oraya gitmez.
Peki ben sana bir şey
Gider.
Bu
söyleyeceğim Serhat.
Bak Galatasaray,
sene için katılırım sana. Bu,
Galatasaray'ı bile
Galatasaray beş yıl, bak beş yıl rekoru kırar.
bu sene için katılırım sana. Beş,
dört yıllık rekoru beşte geliştirir Galatasaray.
egale eder diyorsun. Ben
Egal eder demiyorum.
Beşiktaş'ta Fener Beşiktaş'ta
Rekor dört, beşi yapar diyorum.
tamam. Beşi gider.
Beşiktaş'ta Fener Trabzon Trabzon birlik olduğu zaman Galatasaray'ın önünü keserler mi kesmezler mi?
Ben zannetmiyorum.
Bundan dolayı, senin anlattığından dolayı.
Ee, kesemezler.